Türkler yaşayışları itibariyle ordu millet idiler. Doğuştan ölüme dek asgari bir düzen ve disiplin içinde hayatlarını sürdürürlerdi. Bozkır hayatının bir sonucu olarak konar göçer bir topluluk manzarası gösteren eski Türk toplumu, kışlak olarak nitelendirilen yerlerde yerleşik hayata geçmiştir. Çadırlarda yaşarlardı ve demir, altın, gümüş, bakır gibi madenleri işledikleri bilinmektedir. Kışlak olarak seçilen bölgede tarımla uğraşırlardı. Genelde Orta Asya ve çevresinde yaşayan Türkler 16. yüzyıldan itibaren Orta Asya'dan göç etmeye başlamışlardır. Bu göçü reddedip ana vatanlarında kalan Türkler ise İslâmiyet öncesinde kurulan en büyük Türk devletlerini kurmuşlardır.